Fırat Üniversitesi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı oryantasyon programı gerçekleştirildi. Programda Fırat Üniversitesi'ne yeni başlayan öğrencilere çeşitli bilgiler aktarıldı. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen programa Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Bilal Üstündağ, Profesör Doktor Soner Özgen, daire başkanları, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Üniversiteye yeni başlayan öğrencilere ilk dersi Rektör Göktaş verdi.
Yeni eğitim öğretim hayatınız hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Sevgili öğrencilerim, hepiniz yoğun emek harcayarak üniversitemizin çeşitli bölümlerine yerleştiniz. Bu hafta itibariyle yüksek öğrenim hayatına başladınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Üniversitemiz hocalarının da siz sevgili öğrencilerimizin heyecanını paylaştığını ve sizleri üniversitemizde görmekten mutlu olduklarını bilmek, bildirmek isterim. Özellikle bu hafta bundan sonraki hayatınızda bir hatıra, hatıra olarak saklayacağınız özel bir anı yaşıyorsunuz. Fırat Üniversitesi'nin akademisyenleri ve idari personeli olarak bizler de sizin bu heyecan ve mutluluğunuzu paylaşıyor ve sevincinizin bütün eğitim hayatınız boyunca devam etmesi için temenni ve dua ediyoruz. Bizler sizin ilk gözlerinizi açtığınız ana kucağından, sevgiyle büyüdüğünüz aile ortamından, kültürel değerlerinden beslendiğiniz sosyal çevrenizden ve okullarınızda gördüğünüz bilgi, görgü, insani ve ahlaki değerlerden, erdemli bireyler olma yolundaki mücadelenize katkı sağlamak, seçtiğiniz alanlarda sizleri akademik bilgiyle donatmak, vatanına, devletine, milletine, bayrağına, kısacası bizi biz yapan tüm değerlere sahip erdemli ve ferasetli bireyler olarak yetişmeniz için buradayız, sizlerle birlikteyiz.
Rektör Göktaş öğrencilere önemli tavsiyelerde de bulundu.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında, yani kırk yedi yıl önce kurulmuş bu kutlu çatı altında ilk kurulduğu günün heyecanı, mutluluğu ve kararlılığıyla daha gelişmiş ve pek çok alanda dünyadaki üniversiteleriyle rekabet edebilen bir kurum olarak sizlere rehberlik etmek ve yolunuzu aydınlatmak için buradayız. Benim de mezunu olduğum ve akademik hayatımın her aşamasını aynı heyecanla, azim ve kararlılıkla tamamladığım Fırat Üniversitesi'nden kurulduğu günden beri on binlerce öğrenci mezun olmuş, insanlığın hizmetinde bulunmuş ve mezun olmaya devam etmektedir. Sizler de Bu çatı altında binlerce yıllık derin kültür mirasımızdan aldığımız değerleri öğrenip, yaşayıp, geleceğe taşıma adına hayatınızın bundan sonraki sürecinde zamanın akan bir su misali sürekli ilerlediğini fark ederek zamanın akışına uygun bir şekilde kendinizi geliştirecek ve insanlığın temel değerlerini kendinize rehber edinerek tüm insanlığa ve aziz milletimize hizmet etmek üzere eğitim alacaksınız. Başta anne baba, akrabalarınız ve arkadaşlarınız olmak üzere bu ülkeye karşı olan görev ve sorumluluklarınızı asla unutmayınız. Bu duygu ve düşünce, düşüncelerle hepinize sağlıklı, verimli, başarılı ve eğlenceli bir eğitim süreci geçirmenizi diliyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Program kapsamında Öğrenci Dekanı Doçent Doktor Mustafa Savcı, Öğrenci İşleri Daire Başkanı Salih Yiğit, Kütüphane Daire Başkanı Tuncay Karıkıl, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Ümit Ferit Aldım, Bilgi İşlem Daire Başkanı Profesör Doktor Murat Karabatak, Güvenlik Şube Amiri Mehmet Gül, Uluslararası İlişkiler Ofisi'nden Erasmus Koordinatörü Doçent Doktor İzzet Taşar'la Kariyer Ofisi Koordinatörü Doçent Doktor Muhammed Zincirli görev ve yetki alanları ile ilgili öğrencileri bilgilendirdi. Öte yandan Rektör Göktaş programda stand açarak kulüplerini tanıtan öğrenci kulüplerinin standlarını da gezdi.